Johann Wolfgang von Goethe yalnızca bir şair değildi, bir çağın ruhuydu. Almanya'nın taşra kasabalarında tutkunun ateşiyle, bilimin merakıyla ve insan kalbinin çelişkileriyle şekillendi kalemi. Gençlik yıllarında aşkın sancılarını, olgunlukta bilgelik arayışını, her satırında insan ruhunun derinliklerini işledi. Onu okuyanlar yalnızca dizeler değil, insanlığın en saf duygularını da keşfetti. Birazdan dinleyeceğiniz Genç Werther'in Acıları kitabı, bin yedi yüz yetmiş dört yılında yayımlanan Goethe'nin ilk büyük romanıdır. Eser, mektup biçiminde yazılmıştır ve genç Werther'in tutkulu aşkını, yaşadığı hayal kırıklıklarını ve giderek derinleşen iç çalkantılarını anlatır. Yayınlandığı dönemde büyük bir etki yaratmış, Werther Ateşi denilen bir akıma yol açmış, gençlerin düşüncelerini, hatta giyim tarzlarını bile etkilemiştir. Avrupa'da romantizmin öncülerinden sayılan bu eser, edebiyat tarihinde bir dönüm noktası kabul edilir. İyi seyirler dileriz. Werther, gürültülü şehirlerden ve katı ritüellerden kaçıp küçük bir kasabaya sığınır. İlk günler doğa bir iyileştirici gibi üzerine kapanır. Göl kıyısında titreyen söğüt dalları, sabahların açık mavi serinliği, öğleden sonraları yokuşlara sinen sakinlik. Kendi içine yığılmış sözler sanki defterine dökülünce dingin bir ritim tutturur. Kendisini anlatmanın, kendisi olmanın mümkün olduğu bir yere vardığını hisseder. Bu rahat soluk çok geçmeden bir kalp çarpıntısına dönüşür. Bir akşam köyün kenarındaki küçük bir toplantıda Lotte'yi görür. Babasının evinde kardeşleriyle ilgilenen, annesi öldüğünden beri evin annesi gibi davranan, bir parça yorgun ama ışığı hiç sönmeyen bir genç kadın. Lotte'nin çevresinde bir düzen ve şefkat vardır. Gülüşü odanın dağınık seslerini bir araya getirip tek bir melodiye dönüştürür. Werther, Lotte'yi izlerken yalnızca bir güzelliğe değil, bir ahenge tutulduğunu anlar. Sanki kalbine uzun süredir eksik olan bir nota eklenmiştir. Kasabanın yollarında birlikte yürürler. Yağmurun serpiştiği akşamlarda Lotte'nin paltosuna düşen damlaları Werther kendi içinin taşmalarına benzetir. Konuşmaları uzadıkça Werther'in dünyası tek bir merkeze doğru daralır. O merkez Lotte'dir ve Lotte usulca ama kararlı bir sesle nişanlısı Albert'ten söz eder. Bu bilgi Werther'in içindeki baharı bir anda kışa çevirmese de ufka koyu bir çizgi çeker. Yine de uzak duramaz. Lotte'nin kardeşlerine şefkatle ekmek kesişini, bir harfi düzgün yazamayan küçük bir elin parmaklarını nazikçe düzeltmesini izlerken, mutluluğun bu sade jestlerin toplamında saklı olduğuna kanaat getirir.
Bu ilk bölüm biterken Werther'in kalbi iki ses arasında asılı kalmıştır. Doğanın çağırdığı huzur ve Lotte'nin yanında büyüyen tutku. İkisi de aynı anda mümkündür ama birbirine temas ettiği yerde sızılar başlamıştır. Albert kasabaya dönünce Werther'in tutkunun etrafında kurduğu yalnız çember daralır. Albert ağırbaşlı, ölçülü ve iyi niyetlidir. Lotte'ye bağlayan şey yalnız sevgi değil, birlikte kurulmuş bir düzenin güvenidir. Üçü aynı odada bir araya geldiğinde konuşmalar bazen felsefeye kayar. En çok da intihar üzerine. Albert insanın kendine kıymasını doğru bulmaz. Werther ise duygu fırtınaları içinde çırpınan kalbin bazen çıkış yolu olarak ölümü de görebileceğini söyler. Bu tartışmalar gerçekte her birinin kendi içindeki uçurumları yoklayışıdır. Lotte iki kıyı arasında köprü olmaya çalışırken Werther'in bakışları giderek daha ağırlaşır. Kasabanın ufku dar gelir. Werther bir saray bürosunda görev kabul eder. Orada unvanların ve görgü kurallarının gölgesinde kelimelerin değil, biçimlerin hüküm sürdüğü bambaşka bir dünya vardır. İlk zamanlar hevesle sarıldığı iş kısa sürede onu boğar. Bir davette üstlerin yanında saygı gören ama kapıdan içeri giren soylu kalabalığı artınca kapının önünde bırakılan yabancı gibi hisseder kendini. Gururu incinir. Varlığı hem fazla duyarlı hem de fazla dürüst bulunur. Bürokrasinin dar koridorlarında atılan adımlar Werther'in içindeki genişliğe çarparak yankılanır. Gururu kırılmış, ruhu incinmiştir. Şehir onu eksiltir. Uslu olmakla yaşamak arasında bir tercih dayatır. Tercihi bellidir. Geri döner. Dönmek, Lotte'nin yanında yeniden nefes almak demektir. Ama aynı zamanda Albert'in varlığını yeniden kabul etmektir. Uzaklaşma denemesi başarısız olmuş, aşk uzaklıktan değil, yakınlığın imkansızlığından beslenerek kuvvetlenmiştir. Lotte, Werther'in içindeki sarsıntıyı sezer. Bir süre görüşmemeleri gerektiğini ima eder. O, kimseyi incitmek istemez ama evinin düzenini de, Albert'e olan sadakatini de tehlikeye atamaz. Werther bu uyarıları duyar ancak kalbinin itaat ettiği müzik, aklın sözlerinden daha yüksektir. Günler uzadıkça Werther'in mektuplarındaki ses koyulaşır. Doğanın renkleri bile ona artık başka görünür. Yazın parlaklığı hesaba katılmamış bir sonbahar hüznüyle perdelenir.
Kimi günler kendini telkin eder. Onu seviyor olmak, ondan bir şey istemek zorunda olmak değildir. Ama akşamları bu olgun cümlelerin ardına vazgeçilmez bir istek sızar. Lotte'nin yanında olmak. Bir akşam yıllardır ertelemiş oldukları o büyük konuşma söze değil okumaya sığınır. Lotte, Werther'in sevdiği dizeleri açar. Eski bir şairin karanlık ezgileri odanın içine dökülür. Kelimeler iki kalbi aynı ritimde vurur. Paylaşılan bir hüzün, söylenmemiş bir itirafı ele verir. Odadaki hava ağırlaşır. Sessizlik sözden daha gürültülü bir şeye dönüşür. Werther, kaderi boyunca özlediği yakınlığın eşiğindedir. Lotte gözlerini kaçırır. Bu kaçırış bir yasaktır ve aynı zamanda bir merhamet. O anki sarsıntıda Werther'in dudakları Lotte'nin eline değecek kadar yaklaşır. Lotte ürperir, elini çeker ve fısıltıyla söyler, bu son olmalı. Son kelimesi Werther'in içinde kapıyı kapatmaz. Aksine kapının ardındaki karanlık odayı aydınlatır. Sonun ne demek olduğunu ilk kez bu kadar açık kavrar. Bu aşk yaşandığı sürece herkes için acı üretir. Yaşanmadığı sürece ise ondan da büyük bir acı üretir. İki çıkışta karanlıktır. Lotte'nin çekilişi Albert'in sessiz vakarını daha görünür kılar. Werther kendine sığınacak bir üçüncü yol bulamaz. Artık onu gündelik hayatın küçük iyilikleri bile tutamaz. Bir çocuğun gülüşü, bir pencere perdesinin titremesi, eskiden içini ısıtan ne varsa hepsi keskin bir bıçak gibi içine işler. Dostlarına yazdığı mektuplarda cümleler kısalır, anlam uzar. İnsanın kendi içine düştüğü kuyunun başkalarının bakışıyla ölçülemeyeceğini yazar. Lotte'ye verdiği sözü tutmaya çalışır. Uzak durmak, toparlanmak. Ama her uzak duruş dönüşü daha keskin yapar. Werther kararını kimseye yüksek sesle söylemez. Karar çoktan cümlelerin altına sızmıştır. Dostuna yazdığı son mektupta kimseyi suçlamaz. Hayatın kendisini katlanması güç bir güzellikte bulduğunu itiraf eder. Aşkın ağırlığı onu küçük düşürmemiş, yalnızca ona kendi sınırlarının nerede bittiğini göstermiştir. Lotte'ye bir daha görünmemeyi, evin düzenini bozmamayı diler ama son bir vedayı içinde taşır. Bir bahaneyle Albert'ten pistollerini ödünç alır. Bu dışarıdan bakıldığında bir ihtiyaç gibi görünür. İçeriden bakıldığındaysa son noktayı koyan imzadır.
Gece, şehir çoktan uykuya dalmışken masa başında birkaç satır daha yazar. Masanın üzerinde açık duran kitap, lamba ışığında solgun bir yüz gibi görünür. Pencereden içeri sızan soğuk hava, odanın sessizliğini daha keskinleştirir. Werther son kez defterinin kenarına bakar. Gençliğinin en canlı günleri sayfaların arasından ona bakmaktadır. Bir an, bütün bu olanların başka bir sonu olabileceği yanılsaması gelir. Yarın uzak bir kasabaya gidebilirim. Bu cümle bir yaz serabıdır. Yaklaştıkça dağılan, suyun olmadığı yerde titreşen bir su görüntüsü. Kalbi bu seraba artık inanmaz. Çünkü aşk onda yalnız bir sahip olma arzusu değil, varoluşunun bütün şiddetiyle kendini doğrulama isteği olarak yaşanmıştır. Vazgeçiş, yarım kalmak değildir yalnız, kendine ihanet etmektir. Oysa kendine ihanet ederek yaşayacağı uzun bir ömür, ona kendini doğrulayarak yaşayacağı kısa bir andan daha az gerçektir. Silah sesi geceyi yırtar ama kasaba bunu bir rüzgar uğultusu sanır. Sabah kapı açıldığında odadaki düzen kimseyi suçlamaz. Notlar, mühürlenmemiş bir mektup, devrilmiş bir sandalye, pencereden sızan donuk bir ışık. Werther uzun bir acının ardından susar. Cenazesi şehrin duvarlarının dışına, törenlerden yoksun bir yere bırakılır. Kalabalık yoktur, fısıltılar vardır. Kimi onu kınar, kimi anlar gibi olur, kimi ise yalnızca adını tekrarlar. Lotte evinde düzenine sığınarak ayakta durur. Albert'in yüzünde insanı olgunlaştıran ama asla iyileştirmeyen o kederli ciddiyet belirir. Kimse bu hikayenin haklısını ve haksızını kesin cümlelerle işaret edemez. Çünkü Werther'in acısı yalnızca bireysel bir taşkınlık değildir. Aşkın, özgürlüğün ve toplumsal kalıpların dar boğazında ezilen insani bir çığlıktır. İnsan kalbi bazen taşıdığı şeyi dünyaya sığdıramaz. Bu olduğunda dünyayı büyütecek olan da yine insandır. Ama her insan o gücü bulamaz. Ve işte burada anlatı susar. Geriye bir genç adamın gölgesi kalır. Doğaya hayran, aşka mutlak, gururunda kırılgan. Onu hatırlayanlar belki bir göl kıyısında rüzgarı dinlerken aşk denilen şeyin her defasında yeni bir insanı, yeni bir sonu ve yeni bir başlangıcı imlediğini anımsar. Werther'in hikayesi biter ama onun açtığı soru, insan kalbinin ağırlığıyla dünyada nasıl durur, bitmez.